Kar taneleri Anadolu'nun sert rüzgarıyla birleşerek Kayalar köyünün dar sokaklarını dövüyordu. Gece yarısından sonraydı ve köyde yaşayanlar sıcak evlerinin içinde sobalarının başında oturuyor, bu mevsimin getirdiği soğuktan korunmaya çalışıyorlardı. Mehmet Özkan da evinin penceresinden dışarıyı izliyordu, elinde sıcak çayı, gözleri kar fırtınasının şiddetini ölçmeye çalışıyordu. 3 yıl önce karısı Ayşe'yi kaybettikten sonra bu sessizliğe alışmıştı artık. Gece saatlerinde yalnızlığı daha çok hissediyor, karısının sesini arıyor, onun sıcak ellerini özlüyordu. Birden kapısında hafif bir ses duydu. İlk başta rüzgarın bir dallık çarptığını düşündü ama ses tekrarlandı. Bu sefer daha belirgin, daha ısrarcıydı. Kapıya yaklaştığında titrek bir kadın sesinin "Lütfen açın kapıyı" dediğini duydu. Mehmet tereddüt etti. Bu saatte böyle bir fırtınada kim olabilirdi? Kapıyı araladığında karşısında donmak üzere olan genç bir kadın gördü. Saçları karla kaplı, dudakları morarmış, tüm vücudu titriyordu. "Yalvarırım, sadece bu gece" dedi kadın nefes nefese. "Donuyorum." Mehmet o anda karısı Ayşe'yi hatırladı. O da böyle soğuk bir gecede ona kapısını açmış, kalbini açmıştı. "İçeri girin," dedi sessizce ve kadının kar buzkırından kaçmasına yardım etti. Kadın kendini Leyla olarak tanıttı. Nereden geldiğini söylemek istemiyordu ama gözlerindeki korku ve yorgunluk her şeyi anlatıyordu. Mehmet ona sıcak battaniyeler verdi, sobayı iyice yaktı ve sessizce çay hazırladı. Leyla'nın dudakları yavaş yavaş rengini bulurken "Teşekkür ederim," dedi alçak sesle. "Siz melek gibisiniz." Ertesi sabah haber köyün her yerine yayılmıştı. Mehmet Özkan evine bir yabancı kadın almıştı. Köy kahvesinde, kapı komşularında, pazarda tek konu buydu. Muhtar Ahmet Bey öfkeyle Mehmet'in kapısını çaldı. "Bu ne demek Mehmet?" diye bağırdı. "Tanımadığın bir kadını evine aldın mı?" Peşinden gelen Fatma teyze de ellerini kaldırıp "Allah'ım ne günlere kaldık" diye inledi. "Bekar bir adam, yabancı bir kadın. Bu köyde böyle şeyler olmaz." Mehmet sakin bir şekilde onlara baktı. İçinde büyüyen bir öfke vardı ama sesini yükseltmedi. "Donuyordu," dedi sadece. İnsan donuyordu. Ama köy halkı dinlemeye hazır değildi. "Bu kadın kim, nereden geliyor?" diye sordu muhtar. "Belki de kötü niyetli, belki de kaçak. Sen bu köyün güvenliğini tehlikeye atıyorsun."
Leyla kapının arkasından bu sözleri dinliyordu. Her kelime kalbini daha çok acıtıyordu. Biliyordu ki buraya da kabul edilmeyecekti, tıpkı diğer yerlerde olduğu gibi. Ama Mehmet'in ona verdiği o sıcaklık, o sessiz koruma ona umut vermişti. Gün geçtikçe köydeki baskı artıyordu. Komşular Mehmet'le konuşmayı kesmeye başlamıştı. Dükkanlarda ona soğuk davranıyorlar, ürünlerini almak istemiyorlardı. "Bu kadını evinden çıkar, yoksa sen de aramızdan çıkarsın" diye uyardılar. Ama Mehmet karısı Ayşe'nin sesini duyuyordu sanki. "İnsan olmak kolay değil Mehmet, ama doğruyu yapmak bazen tek seçeneğin olur." O akşam Leyla'ya baktığında onun gözlerindeki minnettarlığı gördü ve kararını verdi. Köy ne derse desin bu kadını sokağa atmayacaktı. Çünkü bazen bir insanın değeri tüm dünyadan daha ağır gelirdi. Leyla'nın Mehmet'in evindeki üçüncü günüydü ve kar fırtınası hala dışarıda öfkesini sürdürüyordu. Sabah erken saatlerde Mehmet tarlasındaki işlerini yapmaya çıkarken Leyla evde kalıyor, sessizce ona yardım etmeye çalışıyordu. Bulaşıkları yıkıyor, evi topluyordu. Sanki buranın bir misafiri değil, bir parçasıymış gibi davranıyordu. Mehmet bunu fark etmişti ama hiçbir şey söylemiyordu. İkisi arasında kurduğu bu sessiz anlaşma kelimelerden daha derin bir bağ yaratıyordu. Köyde ise durum gittikçe gerginleşiyordu. Fatma teyze komşularını toplayıp bu işin sonunu getirmeliyiz diyordu. O kadın kim bilir ne derde bulaştırmış kendini, buraya kaçmış demek ki Mehmet'i de yanında sürükleyecek. Diğer kadınlar da ona katılıyordu. Mehmet iyi bir adamdı diyorlardı ama karısını kaybettikten sonra aklını mı kaçırdı? Erkekler de kahvede toplanıp durumu konuşuyorlardı. Muhtarın sözleri çok netti. Bu kadın bir ay sonra da burada kalırsa köyümüzün namusuna leke sürer. Mehmet'e son bir kez uyarı yapalım. O gün öğleden sonra Leyla, Mehmet'in çayını hazırlarken dışarıda sesler duydu. Pencereden baktığında köyden bir grup insanın eve doğru geldiğini gördü. İçinde buz kesti. Bu manzarayı daha önce görmüştü başka yerlerde. İnsanlar böyle gruplar halinde gelirken hiçbir zaman iyi şeyler yaşanmazdı. Mehmet tarladan henüz dönmüştü, ellerini yıkarken kapının çalındığını duydu. Dışarı çıktığında muhtar, Fatma teyze ve köyün ileri gelenlerinden oluşan kalabalık grubu gördü. "Mehmet, son kez söylüyoruz," dedi muhtar sesini yükselterek. "Bu kadını evinden çıkaracaksın, köyümüzde böyle düzensizliklere yer yok." Fatma teyze de devam etti. "Ayıp değil mi? Karın mezarında daha soğumadı. Sen evine yabancı kadın alıyorsun." Bu sözler Mehmet'in damarında dolaşan kana dokundu. Ayşe'yi anmasınlar diye başka konulara çevirmişti hep konuşmayı. Ama şimdi onun ismini ağızlarına almışlardı.
"Karımı karıştırmayın bu işe," dedi, sesi ilk kez sertleşerek. Leyla içeride her şeyi duyuyordu. Kalbi hızla çarpıyordu, nefes almakta zorlanıyordu. Geçmişten gelen sesler kulaklarında yankılanıyordu. "Sen burada istenmiyorsun. Git buradan. Sana yer yok burada." Her yerden kaçmıştı. Her yerde aynı sözleri duymuştu. Ama Mehmet farklıydı. Onun sessiz koruması, hiç yargılamadan uzattığı yardım eli ona insanlığa karşı duyduğu güveni geri vermişti. Şimdi bu güveni yüzünden Mehmet'in başını derde sokmak istemiyordu. Dışarıda tartışma sürüyordu. Köylüler baskılarını artırıyorlardı. "Pazara çıkarsan ürünlerini almayız, seninle iş yapmayız, bu köyde yerin olmaz" diye tehdit ediyorlardı. Mehmet onlara sakin bir şekilde baktı, içinden karısı Ayşe'nin o sıcak gülümsemesini hatırladı. "İyi insanlar bazen yalnız kalır Mehmet" demişti bir keresinde. "Ama yalnızlık kötü insanlarla beraber olmaktan iyidir." "O kadın donuyordu" dedi Mehmet. Sesinde kesin bir kararlılık vardı. "Ben de onu içeri aldım. Yanlış bir şey yaptığımı düşünmüyorum." Muhtar öfkeyle, "Peki sonuçlarına da katlanırsın" diyerek gitti. Fatma teyze arkasından, "Akılsız adam, başına gelecekleri sen bilirsin" diye bağırdı. Kalabalık dağıldıktan sonra Mehmet eve girdi. Leyla mutfakta ellerinde çay tabağıyla bekliyordu. Gözleri yaşlıydı ama sesinde kararlılık vardı. "Belki de gitmemin zamanı geldi" dedi. Mehmet ona uzun uzun baktı, sonra çayını aldı ve "Kar durana kadar kimse hiçbir yere gitmiyor" dedi. Bir hafta geçmişti ve köyün tavrı gittikçe sertleşiyordu. Mehmet pazara gittiğinde eskiden merhaba dediği komşuları yüzlerini çeviriyorlardı. Dükkan sahipleri ürünlerini almak istemiyorlardı. "Parasının rengini beğenmiyoruz artık" diyerek sırıtıyorlardı. Bakkal Hasan Usta yıllardır alışveriş yaptığı dükkandan bile onu istemiyor, "Sen o kadını evinden çıkarana kadar buraya gelme" diyordu. Mehmet hiçbir şey demiyordu. Sadece başka dükkanlara gidiyor, ihtiyaçlarını oralardan alıyordu. Leyla bu durumu fark ediyordu. Mehmet eve döndüğünde yorgun ve düşünceli olduğunu görebiliyordu. "Benim yüzümden başınız derde giriyor," dedi bir akşam çay içerlerken. "Belki de gerçekten gitmemin zamanı geldi. Kar da durdu artık." Mehmet ona baktı, gözlerinde karısı Ayşe'ye baktığı o sıcaklık vardı. "Gitmek istiyorsan kimse seni durduramaz," dedi sessizce. "Ama sen burada güvendesin, dışarısı soğuk ve tehlikeli." Gerçek şu ki Mehmet artık Leyla'nın yanında olmaya alışmıştı. Eve geldiğinde onu bekleyen sıcak yemek kokuları, akşam çayını birlikte içmeleri, sessizce televizyon seyretmeleri, 3 yıldır hissetmediği bir huzuru yaşıyordu. Ama aynı zamanda kendini sorgulamaya da başlamıştı. Acaba sadece yalnızlığımdan mı böyle davranıyorum diye düşünüyordu. Ayşe'nin yerini doldurmaya mı çalışıyorum?
Bu düşünceler gecenin sessizliğinde onu uyutmuyordu. Köydeki baskı o kadar artmıştı ki artık tek arkadaşı Osman bile ona mesafeli davranmaya başlamıştı. Mehmet kardeşim demişti ona, ben seni anlıyorum ama bu iş çok uzadı. Köy halkı çok kızgın. Belki biraz esnek olsan. Mehmet'in içi burkulmuştu. Yıllardır yanında olan tek arkadaşı bile onu yalnız bırakıyordu. O gece evde tek başına oturduğunda Ayşe'nin fotoğrafına bakmıştı uzun uzun. Ben doğru olanı mı yapıyorum diye sormuştu sessizce. Ertesi gün muhtar ve köyün ileri gelenleri son kozlarını oynadılar. Mehmet'in tarlasının yanından geçen sulama kanalını kapattılar. Bu kanal köyün ortak malıdır dediler. Sen köyle beraber olmazsan köyün imkanlarından faydalanamazsın. Bu hamle Mehmet'i gerçekten zor durumda bırakmıştı. Bahar geldiğinde ekim yapmak için suya ihtiyacı vardı. Bu onun geçiminin temeliydi. Leyla bu durumu öğrendiğinde yıkıldı. Artık yeter dedi, gözleri yaşlarla dolu. Sizin hayatınızı mahvetmeme izin veremem. Ben gidiyorum. Eşyalarını toplamaya başladı. Mehmet onu durdurmaya çalıştı ama Leyla kararlıydı. Siz iyi bir insansınız Mehmet Bey. Böyle iyi bir insanın hayatını karartmaya hakkım yok. O akşam Mehmet karısının mezarını ziyaret etti. Kar altında beyaz lekeler halinde görünen mezar taşına baktı ve içinden konuştu. Ayşem, ne yapmam gerektiğini bilmiyorum artık. Sen olsaydın ne derdin bana? Rüzgar esarken sanki Ayşe'nin sesini duyar gibi oldu. Sen hep doğruyu yaptın Mehmet. Doğru olan da bu. O kadını korumaya devam et. Ama şüpheleri vardı hala. Acaba kendi yalnızlığından mı böyle davranıyordu? Yoksa gerçekten doğru olanı mı yapıyordu? Eve döndüğünde Leyla'nın bavulunu kapının yanında hazır buldu. Kadın oturma odasında, ellerinde çay fincanı, gözlerinde kararlılık vardı. Yarın sabah gidiyorum dedi. Bu sefer kesin. Mehmet ona uzun uzun baktı. İçindeki ses, karısının sesi ona yol gösteriyordu hala. Peki, dedi sessizce. Ama gitmeden önce senin hikayeni dinlemek istiyorum. Kim olduğunu, nereden geldiğini, eğer söylemek istersen tabii. Leyla uzun bir süre sessiz kaldı, ellerindeki çay fincanına bakarak. Sonra yavaş yavaş konuşmaya başladı. Benim adım gerçekten Leyla, dedi, sesi titrek. Ama soyadım Demir değil, asıl soyadım Kaya. İstanbul'da yaşıyordum, muhasebeci olarak çalışıyordum. 2 yıl önce Selim diye biriyle evlendim. Mehmet sessizce dinliyordu, gözleri kadının yüzündeydi. İlk başta her şey normaldi ama zamanla değişti. Selim beni kontrol etmeye başladı. Kıyafetlerime, arkadaşlarıma, işime karışıyordu. Leyla'nın sesi kesiliyor.
Gözlerinden yaşlar süzülüyordu. Sonra şiddet başladı. İlk tokat, sonra yumruk. Beni terk etmeye kalkarsan öldürürüm seni derdi. Polise gittiğimde bile beni buluyor, tehdit ediyordu. Sonunda dayanamadım ve kaçtım. Ama o beni arıyor, her gittiğim yerde buluyor. Mehmet'in yüzü sertleşmişti. Bu tür hikayeler duymak onu çok kızgın yapıyordu. "Buraya nasıl geldin?" diye sordu. "Otobüsle kasabaya geldim. Oradan da yürüyerek. Kar başladığında yolumu kaybettim, tesadüfen buraya düştüm," dedi Leyla. "Ama korkuyorum Mehmet Bey, o beni mutlaka bulacak, her zaman buluyor." Mehmet ayağa kalkıp pencereye baktı. "Sen burada güvendesin," dedi kararlı bir sesle. "Kimse sana dokundurmam." Ertesi sabah erken saatlerde köye yabancı bir araba girdi. İçinden iki adam çıktı, köyde dolaşıp insanlara sorular sormaya başladılar. "Leyla adında bir kadın gördünüz mü? Şöyle boylu, şöyle saçlı." Köylüler ilk başta bir şey bilmediklerini söylüyorlardı. Ama bu adamlar çok ısrarcıydı. "Karımı arıyorum," diyordu içlerinden biri, Selim. "Kaçmış, aklını kaçırmış, onu eve getirmem gerek." Fatma teyze sonunda dayanamadı. "Mehmet'in evinde bir kadın var," dedi. "Birkaç haftadır orada kalıyor. Belki aradığınız kişidir." Selim'in yüzünde sinsi bir gülümseme belirdi. Hemen Mehmet'in evine doğru yöneldiler. Leyla pencereden onları gördüğünde rengi soldu. "Selim!" diye fısıldadı korkuyla. "Beni buldu." Mehmet tarladan yeni gelmişti, elleri toprağıyla. Kapının çalındığını duyunca açtı. Karşısında iki yabancı adam gördü. "Merhaba," dedi Selim, sahte bir gülümsemeyle. "Ben Selim Kaya. Karım Leyla'yı arıyorum. Kaçmış, hasta. Burada olduğunu duyduk." Mehmet'in kanı dondu. İçeride Leyla'nın anlattıkları kulaklarında yankılandı. "Burada öyle biri yok," dedi soğuk bir sesle. Selim'in yanındaki adam ileri çıktı. "Bakın, zorluk çıkarmayın. Biz sadece kadını almaya geldik. Bu aile meselesi." Ama Mehmet geri adım atmıyordu. "Dedim ya, burada öyle biri yok." Selim sabırla gülümsedi. "Mehmet Bey değil mi? Köyde sordum, siz iyi bir adammışsınız. Ama bu kadın tehlikeli. Akli dengesi yerinde değil, size de zarar verebilir." İçeride Leyla titriyor, ne yapacağını bilemiyordu. Bu kadar uzağa gelmişti ama yine bulunmuştu. Mehmet'in sesi dışarıdan geliyordu. "Siz kim olduğunuzu kanıtlayabilir misiniz?" Selim cebinden kimliğini çıkardı. "İşte evlilik cüzdanımız da," dedi. Mehmet belgeleri inceledi. Gerçek gibi görünüyorlardı. Ama Leyla'nın korkusu, onun anlattığı hikaye, Mehmet içinde büyüyen öfkeyi hissediyordu. "Kadın burada kalmak istiyorsa kalır," dedi kesin bir sesle. Selim'in maskesi düştü. "O benim karım!" diye bağırdı. "Onu almaya geliyorum." Mehmet kapıyı yüzlerine kapatmak isterken Selim kapıyı engelledi. Kavga başlamıştı. Kapıdaki gerginlik artarken köy meydanında da kalabalık toplanmaya başlamıştı.
Selim ve yanındaki adam Mehmet'i zorlamaya çalışıyor, içeri girmeye çalışıyorlardı. "Bu kadın benim karım," diye bağırıyordu Selim. "Kanuni hakkım var." Mehmet kapının önünde durmuş, onların geçmesine izin vermiyordu. İçeride Leyla dehşet içinde saklanıyor, kalbi çok hızlı çarpıyordu. Bu sahne daha önce yaşadığı kabusları hatırlatıyordu ona. Muhtar Ahmet Bey ve diğer köylüler de gelmeye başladı. "Ne oluyor burada?" diye sordu muhtar. Selim hemen ona döndü. "Ben bu kadının kocasıyım. Kaçmış, akli dengesi yerinde değil. Onu almaya geldim ama bu adam engel oluyor." Köylüler arasında fısıltılar başladı. Demek kocası varmış. Bak şimdi ortaya çıktı gerçek. Mehmet evli kadını kaçırmış. Fatma teyze öne çıktı. "Mehmet, bu adamlar haklıysa kadını teslim etmelisin." Diğer köylüler de ona katılmaya başladı. "Evet, bu aile meselesi. Sen karışma. Kocasına ver kadını." Mehmet etrafına baktı, tanıdığı tüm yüzler şimdi ona düşman gözüyle bakıyordu. Ama Leyla'nın korku dolu gözlerini unutamıyordu, onun anlattığı acı hikayeyi. "Kadın burada kalmak istiyorsa kalır," dedi yüksek sesle. Selim sinirle, "Sen kimsin de karısımı alıkoyuyorsun?" diye bağırdı. Mehmet ona doğru yaklaştı, gözleri parlıyordu öfkeyle. "Ben adaleti koruyan birisiyim. Bu kadının korktuğu biri sen misin?" Selim'in yüzündeki sahte maske tamamen düştü. "O benim malım," diye haykırdı. Bu söz Mehmet'in damarındaki kanı dondurdu. "Mal mı?" diye tekrarladı alçak ama tehditkar bir sesle. Köylüler arasında bazıları tereddüte düşmeye başlamıştı. Selim'in kullandığı kelimeler onun gerçek yüzünü gösteriyordu. Osman, Mehmet'in tek arkadaşı, öne çıktı. "Belki de bu işin bir başka tarafı vardır," dedi çekinerek. Ama muhtar onu susturdu. "Hayır, kanun kanundur. Adam karısını istiyorsa vermek zorundayız." Tam bu sırada Leyla kapıdan çıktı. Yüzü solgun, elleri titriyordu ama sesinde kararlılık vardı. "Ben hiçbir yere gitmiyorum," dedi. Selim onu görünce gözleri parladı. "Leyla, sonunda buldum seni. Eve gidiyoruz şimdi." Leyla geri çekildi. "Hayır, seninle hiçbir yere gelmiyorum. Boş ver artık beni." Selim öfkeyle ona doğru hamle yaptı ama Mehmet araya girdi. "Dur orada." Köylüler şimdi gerçeği görüyorlardı. Leyla'nın korkusu, Selim'in saldırganlığı, bazıları kafalarında soru işaretleri belirmeye başlamıştı. Genç Ali, "Belki de kadın gerçekten kaçmak istiyordur," diye mırıldandı. Ama çoğunluk hala kararsızdı. Selim durumun kontrolden çıktığını görünce son kozunu oynadı. Cebinden bıçak çıkardı. "Karımı alıyorum, kim engelleyecek?" Köy meydanında sessizlik oldu. Mehmet bıçağı gördü ama geri çekilmedi.
"Bu kadın burada güvendeydi" dedi sakin ama sert bir sesle. "Sen onu korkutmaya hakkın yok." Selim bıçakla ona doğru hamle yaptı ama Mehmet çevikti, kenara çekildi. Köylülerden bazıları "Dur!" diye bağırmaya başladı. Artık her şey açık ortadaydı. Bu adam gerçekten tehlikeliydi. Osman nihayet Mehmet'in yanında durdu. "Kardeşim haklı" dedi. "Bu adam tehlikeli." Diğer köylüler de yavaş yavaş Mehmet'in tarafına geçmeye başladı. Muhtar bile tereddüte düştü. Selim etrafının çevrildiğini görünce çaresizlik içinde bağırdı. "O benim karım, hakkım var." Ama artık kimse onu desteklemiyordu. Mehmet Leyla'ya döndü. "Seçim senin" dedi sessizce. "Ne istersen o olur." Leyla Mehmet'in gözlerine baktı. Orada gördüğü güç ve koruma onu rahatlattı. "Ben burada kalmak istiyorum" dedi kararlılıkla. Leyla'nın kesin cevabından sonra köy meydanındaki atmosfer değişti. Selim etrafına bakındığında artık kendisini destekleyen kimse göremiyordu. Köylüler onun gerçek yüzünü görmüş, bıçakla tehdit etmesini, karısına malım diye seslenişini duymuşlardı. Muhtar bile şimdi ondan uzak duruyordu. "Polis çağıralım" dedi birisi. Selim durumun aleyhine döndüğünü anlayınca yanındaki adamla birlikte arabalarına doğru geri çekildi. "Bu bitmedi Leyla" diye bağırdı uzaktan. "Seni mutlaka alacağım." Ama artık tehditleri boş kelimelerdi. Köy halkı onun ne denli tehlikeli biri olduğunu görmüştü. Selim'in arabası köyden uzaklaşırken köylüler arasında derin bir sessizlik hakim oldu. Hepsi Mehmet'e bakıyordu, utanç dolu gözlerle. Bu kadar zaman boyunca onu yargılamışlar, dışlamışlardı. Oysa o sadece doğru olanı yapmaya çalışıyordu. Fatma teyze ilk olarak öne çıktı, başı önde. "Mehmet oğlum" dedi titrek bir sesle. "Bizi affet. Haksızlık ettik sana." Gözleri yaşlıydı. "Sen doğruyu yapıyordun, biz anlayamadık." Diğer köylüler de tek tek özür dilemeye başladı. "Seni dinlemedik, yanlış yaptık. Sen iyilik yapıyordun, biz kötülük gördük." Mehmet onlara baktı. Gözlerinde öfke yoktu artık. Yorgundu ama huzurlu değildi aynı zamanda. "Geçti gitti" dedi sakin bir sesle. "Önemli olan doğruyu bulmaktı. Bulduk işte." Muhtar da yaklaştı. "Su kanalını hemen açtıracağım" dedi utanarak. "Ve bundan sonra sana her türlü desteği vereceğiz." Leyla bu sahneyi izlerken gözlerinden yaşlar süzülüyordu. Hayatında ilk kez bir topluluğun ona sahip çıktığını görmüştü. Sadece Mehmet değil, tüm köy halkı onu korumuştu sonunda. İçindeki yaraların yavaş yavaş iyileşmeye başladığını hissedebiliyordu. Osman, Mehmet'in yanına geldi.
"Kardeşim, sen hep haklıydın" dedi. "Ben seni yalnız bıraktım, özür dilerim." Kalabalık dağıldıktan sonra Mehmet ve Leyla eve döndüler. Sessizce çay hazırladılar, karşılıklı oturdular. "Teşekkür ederim" dedi Leyla, sesi hala titriyordu. "Sen olmasaydın ne yapardım bilmiyorum." Mehmet ona baktı, karısı Ayşe'ye baktığı o sıcaklık yine gözlerindeydi. "Sen güçlü bir kadınsın Leyla" dedi. "Sadece birisinin sana inanması gerekiyordu." Aylar geçti. Leyla köyde kalmaya devam etti. Zamanla köylüler tarafından kabul edildi, sevildi. Onun zeka ve yetenekleri sayesinde köyün muhasebe işlerini yürütmeye başladı. Mehmet'in çiftliğinde de çalışıyor, beraber güzel bir yaşam inşa ediyorlardı. İkisi arasındaki bağ da güçleniyordu her geçen gün. Sadece arkadaş değil, birbirlerini anlayan iki yalnız ruh oldukları artık belliydi. Bir akşam bahar gelmiş, tarlalar yeşermişken Mehmet Leyla'ya "Burada kalmak istiyor musun gerçekten?" diye sordu. Leyla gülümsedi. "Burası artık evim" dedi. "Sen benim ailemsin." Mehmet'in gözleri yaşardı. Uzun yıllar sonra ilk kez kendini gerçekten mutlu hissediyordu. Karısı Ayşe'nin ruhu huzur içinde olmalıydı. Çünkü Mehmet doğru olanı yapmıştı. Bir insanı korumak, ona sahip çıkmak, onu kabul etmek. İşte insanlığın en güzel hali buydu. O gece yıldızlara bakarlarken Leyla, "İnsanlar bazen kötü olabiliyor" dedi. "Ama sen bana insanlığa olan inancımı geri verdin." Mehmet gülümsedi. "Belki de ikimiz de birbirimizi kurtardık" dedi. Köyden gelen sesler, çocukların kahkahaları, yaşamın güzel uğultusu geliyordu kulaklarına. Artık ikisi de bu köyün, bu yaşamın bir parçasıydı. Ve en önemlisi artık yalnız değillerdi.